Haitian Machinery'nin Güney Çin Akıllı Üretim Merkezi'ne hoş geldiniz. Birazdan yepyeni ve son teknoloji bir enjeksiyon kalıplama makinesi üretim üssüne tanık olacaksınız. Haydi birlikte keşfe çıkalım ve Haitian'ın üretim gücünü tanımlayan yenilik, verimlilik ve enerji tasarruflu üretimi ortaya çıkaralım. Haitian Akıllı Fabrikası'nın öne çıkan özelliklerinden biri esnek üretim sistemi, yani FMS'tir. Gerçekten etkileyici. Teknoloji ve verimliliğin mükemmel bir birleşimi. Bu sistem, 7/24 kesintisiz üretimi garanti ederek günün her saati verimlilik sağlar. FMS'ten sonra demir talaşları ve soğutucularla nasıl başa çıkıyoruz? İşte burada merkezi sıvı besleme ve talaş uzaklaştırma sistemi devreye giriyor. O boruları küçümsemeyin. Bu borular demir talaşlarını ve soğutucuyu sınıflandırıp toplar, böylece soğutucu geri dönüşümü ve talaş geri kazanımı sağlanır. Her şey enerji tasarrufu ve çevre koruması için. Dökümler işlendiğinde AGV robotları bunları sorunsuz bir şekilde farklı alanlara taşıyarak otomatik yükleme ve boşaltma gerçekleştirir. Burada koordinat ölçüm makinesi merkezindeyiz. Kalite kontrol için sağlam bir savunma hattı oluşturarak her parçanın kusursuz olmasını sağlıyor. Sırada döküm parçalarının temizleme alanına giriyoruz. Burada otomatik kontrol sistemleri manuel işin yerini alıyor. Bu sürecin tamamı tamamen kapalı olup otomatik ve kokusuz egzoz toplama sistemiyle donatılmıştır. Montaj bölgesinde birden fazla montaj hattı aynı anda çalışıyor ve süreçler robotik otomasyonla entegre edilip yeniden düzenleniyor. Her şey verimlilik, güvenlik ve hassasiyet. Montajdan sonra dökümler otomatik boyama hattına taşınır. Burada 4 fanuç boyama robotu, çevre dostu, su bazlı boya kullanarak astar ve son kat uygulamalarını gerçekleştirir. Şimdi Type R montaj hattına hoş geldiniz. Sektörde bir ilk olan bu otomatik sistem, işçilerin iş yükünü önemli ölçüde azaltırken montaj verimliliğini artırıyor.
Elektrik montaj hattında her süreç titizlikle alt bölümlere ayrılmıştır. Hızı ve verimliliği dramatik şekilde artırıyor. Dağıtım kutuları tamamlandığında doğrudan dikey depolama sistemine yönlendirilirler. Bu, makine iskeleti dikey depolama sistemidir. Çalışanların tek yapması gereken ürünleri elle yüklemek, sistem ise verimli bir şekilde depolama ve geri alma işlemlerini gerçekleştirerek makine iskeleti üretimini son montaja sorunsuzca bağlar. Burada gördüğünüz, sektörümüzdeki en uzun son montaj üretim hattıdır ve neredeyse 200 metreye kadar uzanır. Süreçler ayrıntılı, sadeleştirilmiş ve zaman ile kalite açısından tamamen kontrol edilebilir durumdadır. Ve şimdi yepyeni enjeksiyon kalıplama makineleri sahneye çıkmaya hazır. 72 saatlik tamamen otomatik testten sonra tüm süreç robotlar tarafından yönetiliyor. Neredeyse hiç işçi görünmüyor. Neden Haitian'ın enjeksiyon kalıplama makineleri? Çünkü çekirdek bileşenlerin kendi bünyemizde üretilmesinde ısrar ediyor, son teknoloji işleme ekipmanları, yenilikçi otomasyon, esnek üretim hatları ve kapsamlı bir kalite yönetim sistemi kullanıyoruz. Dünya standartlarında bir verimlilik elde ederek olağanüstü teknoloji ve kalitede enjeksiyon kalıplama makineleri ürettik. Sizi de bizzat keşfetmeye ve fabrikamızda düzenlediğimiz kurlara katılmaya davet ediyoruz.